Haritada çok uzun gibi görünen Finlandiya, Kuzey Avrupa'da yer alan ve aslında pek de uzun olmayan bir ülke. Kendisinden daha küçük gibi görünen Vietnam aslında Finlandiya'dan çok daha uzun bir toprağa sahip. üç yüz otuz sekiz bin dört yüz kırk kilometre kare yüz ölçümüne sahip NATO'ya yeni dahil olan ülke, İsveç, Norveç ve Rusya ile sınır paylaşıyor. Ekstra bir bilgi vermem gerekirse Rusya'nın tüm İskandinav ülkeleriyle sınırı olması bence çok daha ilginç ve stratejik bir olay. Yaklaşık beş buçuk milyon nüfusa sahip olan Finlandiya, sınırları içerisinde yüz yetmiş dokuz bin ada bulunduruyor. Bu adalardan sadece yedi yüz seksen dokuzu bir kilometre karenin üzerinde yüz ölçümlerine sahiptir. O adalardan birisi de Market Adası. Adaya daha yakından bakacak olursak bu toprakların sıra dışı özelliğine yakından şahit olabiliriz. Baltık Denizi'nde Finlandiya'nın Aland Adaları ve İsveç'in kıyısı arasında yer alan bu ada belki de dünyadaki en tuhaf sınırlara sahip olan yerlerden birisi. Tamamen ıssız olmasına rağmen üzerinde yalnızca Finlandiya tarafından inşa edilen bir deniz feneri bulunmaktadır. Ve Finler feneri yerleştirmek için doğal olarak adı üzerindeki en yüksek noktayı tercih etti. İşin ilginç yanı ise en yüksek tepe İsveçlilerin tarafında bulunuyordu. Finlandiyalılar pek de buna aldırış etmedi ve feneri inşa etmeye devam etti. Bu garip durumun İsveç tarafından fark edilmesi üzerine iki ülke arasında bir anlaşmaya varıldı ve sınırlar yeniden çizildi. Haritayı açtığınızda gördüğünüz zigzaklı sınırın nedeni işte bu sıra dışı olaydır. Bu düzenleme deniz fenerini Finlandiya tarafına verirken telafi amacıyla İsveç'e de doğu tarafında toprak verildi. Hepsi bunun gibi diplomatik sıkıntıya gebe mi bilemem ama İsveç ve Finlandiya bunun gibi yüz binlerce adaya sahip. İsveç iki yüz altmış yedi bin beş yüz yetmiş ada ile dünyada en çok adaya sahip olan ülkedir. İki ülkenin toplam ada sayısı ise neredeyse yarım milyon. Ne sayı ama, değil mi? İşte tam da bu sebepten dolayı Finlandiya'nın günümüzde neden fethedilemez olduğuna dair ilk coğrafi özelliği de anlatmış oldum. Gerçekten de bu ülke coğrafi konumu ve zorlu doğası nedeniyle savunma stratejisi açısından benzersiz doğal avantajlara sahip. Diğer avantajlardan bahsetmeden önce videoya bin beğeni gelir mi? Elbette Finlandiya tarihi içinde işgaller gördü. Bu topraklar bin yüz elli yılından bin sekiz yüz dokuz yılına kadar İsveç Krallığı'nın bir parçasıydı. bin sekiz yüz dokuzda ise İsveç ve Finlandiya Rusya'ya yenildi ve Finlandiya Rus İmparatorluğu'na bağlanarak Büyük Dükalık olarak ilan edildi. Yüzyıllara yayılmış olan bu süreçten Finliler dersler çıkardı. Günümüzde Finlandiya eğitim ve yaşam kalitesi bakımından dünyanın en iyi ülkeleri arasında gösteriliyor ve düşük suç oranları, mutlu insanları ile ünlü. Ancak ünlü olduğu başka şeyler de var. Finlandiya'nın başkentinin altında şehrin her yerine yayılmış muazzam bir sığınak ve tünel ağları bulunuyor.
Bu tüneller o kadar geniş ki Helsinki nüfusunun yaklaşık yüzde yüz ellisi sığabilir. Ki Helsinki nüfusunun altı yüz elli bin olduğunu da söylemeden geçemeyeceğim. Pekala. Siz de benim gibi kendinize neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğunu sordunuz mu? Fethedilemez serimizde daha önce İsviçre videosu yapmış ve her evin altında tüneller olduğunu söylemiştim. Evet, bu bir zorunluluk ve İsviçre bu konuda dünya birincisi. Finlandiya ve İsveç'te de durum pek farklı değil. Ülkede belirli bir yüksekliğin üzerindeki her binanın bir yeraltı sığınağına sahip olmasını şart koşan yasalar bulunuyor ve bu yüzden Finlandiya toplam nüfusunun yüzde yetmiş beşine yetecek sığınaklara sahip. Peki buna neden ihtiyaç duyuyorlar? Helsinki'ye daha uzaktan bakacak olursak basit bir nedeni olduğunu söyleyebiliriz. Finlandiya, Rusya ile bin üç yüz kırk kilometrelik bir sınır paylaşıyor ve bu iki devletin geçmişleri çok da sıcak değil. Rus devriminden sonra altı Aralık bin dokuz yüz on yedide Finlandiya bağımsızlığını ilan etti ve Sovyet Rusya hükümeti otuz bir Aralık'ta Fin bağımsızlığını tanıdı. Fakat bu bağımsızlık o kadar uzun sürmedi. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz otuz dokuzda Finlandiya'ya saldırdı ve bu olaydan sonra tarafsız Finlandiya İkinci Dünya Savaşı'na dahil oldu. Savaşın sonucunda toprakların yüzde dokuzunu kaybetti ve şehirleri bombalandı. Harpte kaybedilerek Sovyetler Birliği'ne bırakılan Karelya ilindeki dört yüz bin insan ülkedeki başka yerlere yerleşmek zorunda kaldı. Karelya, basitçe Karelyalılarla Finlerin yaşadığı bir coğrafya olarak adlandırılabilir gibi görünse de aslında olduğundan daha karışık bir yer. Çünkü savaşın doğurduğu sonuçlar yüzünden günümüzde Rusya'nın Karelya Cumhuriyeti ve Finlandiya'nın Kuzey Karelya ile Güney Karelya bölgelerine bölünmüştür. Moskova Barış Antlaşması'ndan sonra Finlandiya, Sovyet ve Batı etkisi arasındaki çizgide yürümek zorunda kaldı. Sarsılmaz bir tarafsızlık duruşu benimsediler ve NATO'nun dışında kaldılar. bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde ise A B D ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği rekabeti artıyordu ve tarafsızlık bile Helsinki'yi Sovyetler Birliği'nden kurtaramayabilirdi. Finler bu tarihten itibaren özellikle de Sovyetler Birliği'nden gelecek olası saldırılara karşı hazırlık yapmak için yer altına tüneller ve sığınaklar inşa etmiştir. Ayrıca Finlandiya'nın kuzey sınırları buzul bölgesi olduğu için kış aylarında hayatta kalmak için yeraltı barınaklarının da kullanıldığını söyleyebilirim. Soğuk Savaş döneminde ise Finlandiya sınırında NATO ve Sovyetler Birliği arasında bir tampon bölge oluşturmak istediği için yeraltı sığınaklarını daha da geliştirdi. Bu sığınaklar Finlandiya toplumunu ve hükümetini olası bir nükleer tehditlerden korumak için tasarlandı. Daha detaylı anlatmak gerekirse Finlandiya'nın yeraltı tünellerinin toplam uzunluğu kesin olarak bilinmiyor. Ancak Helsinki'deki yeraltı ağı yaklaşık iki yüz kilometre uzunluğundadır. beş bin beş yüz sığınağın bulunduğu bu ağ metro tünelleri, temiz ve atık su tünelleri, yeraltı depolama alanları, elektrik santralleri, yeraltı barınakları ve diğer tesisleri içerisinde barındırıyor. Helsinki'nin yeraltı ağı Finlandiya'nın en karmaşık ve en büyük yeraltı ağlarından biridir. Boyutlarını daha iyi anlamak için örneklendireyim. iki yüz kilometrelik tünele sahip yeraltı alanları elli bin çift katlı otobüsü depolayabilir. Bu sığınaklar yer altında birbirine bağlanıyor olmakla kalmıyor, Ayrıca nükleer, biyolojik ve kimyasal bir saldırının tüm etkilerini ortadan kaldıracak şekilde inşa edildi. Olası bir saldırıda bir milyon insanın yaşamını uzun süre devam ettirebilmesi için tasarlandı. Futbol sahaları, hokey pistleri ve havuzlar da buna dahil. Yani tehdit altında değilken barış günlerinde bu yeraltı şehirleri eğlence mekanı işlevi görüyor. beş bin beş yüz sığınağın yüzde seksen beşi bireysel sığınaklardır. Bu rakamlar elbette sadece başkent için geçerli. Ülke genelinde elli dört bin farklı noktada yaklaşık dört buçuk milyon kapasiteli sığınak olduğu ifade ediliyor. Bu sığınaklar Finler için bir yaşam tarzı, hayatın gerçeği olmuş durumda. Videonun başında da değindiğim gibi bu biraz da zorunluluk. Finlandiya kanunları her apartman veya iş binasının bir sığınağa sahip olmasını şart koşuyor. Fin halkı Rus korkusunu kabullenmiş ve önlemler almış olarak düşünebilirsin. Ve haklısın da. Bu işi çok sıkı denetleyen bir bürokrasi var. En az bin iki yüz metrekare olması zorunlu sığınağı, barış zamanında depolama alanı veya eğlence amaçlı kullanmakta bir sakınca olmasa da bu sığınakların yetmiş iki saat içinde tamamen boşaltılması ve yeniden bomba sığınağı olarak kullanılması gerekiyor. Yani her sığınak gelecek olan tehditlere hazır olmalı. Tehlike geldiğinde sadece dönüşmek yeterli değil. Sığınağın kendi kendine yetecek olan elektrik ve havalandırma sistemiyle donatılması da şart. Ayrıca su tankları, yeterli gıda, ilaç aletleri ve nükleer tehdit sebebiyle hava geçirmez metal kapılar da olmalı. Su, hava, filtreleme ve diğer temel ihtiyaç sistemlerinin yasaya göre en az üç gün kendine yetecek şekilde dizayn edilmesi de zorunlu. Böyle videoları yapınca aklıma istemsiz kıyamet temalı dizi ve filmler geliyor. Into the Night bence anahtar bir dizi. Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı Yakamoz dizisiyle aynı evrende geçiyor. Orada bu tarz yeraltı sığınaklarına çok gönderme yapılıyor. Ben tükettiğimiz hiçbir şeyin nedensiz olduğunu düşünmesem de üzerine komplo teorileri de yazmak istemiyorum. Nükleer tehdit bir gün gerçekleşir mi bilmem. Bence düşük bir ihtimal. Ama Rusya'nın emelleri doğrultusunda büyük bir savaş patlak verirse bunun Baltıklar'da olması çok olası. Bu yüzden Finlandiya'nın tünellerini çok da mantıksız bulmuyorum. Zaten barış zamanında da ekonomiyi canlandıracak şekilde dizayn edilmiş olmaları da dikkate değer başka bir konu. Tam da bu noktada sizi Rovaniemi'de bulunan on binlerce insanın ziyaret ettiği dünyanın en iyi Noel destinasyonlarından biri olarak bilinen Santa Park'a götüreceğim. Bu eğlence merkezi para basıyor desem yeridir. Ama aynı zamanda nükleer ve kimyasal saldırılara dayanacak şekilde dizayn edildi. üç bin altı yüz kişi burada saklanabilir. İnsanlar için kamp yatakları, ilk yardım çantaları ve hatta inşaatın çökmesi durumunda yüzeye bir tünel kazmak için ekipman bile var. Finlandiya hükümeti İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ülkeleri için yakın bir tehdit hissetmemişti. Ancak yakın zamanda Rusya'nın Ukrayna'yı işgali göz önüne alındığında işlerin değiştiğini söyleyebilirim. Aynı zamanda bizim veto ettiğimiz NATO görüşmeleri de işin tuz biberi olmuştu. Olayları günümüzden bakacak olursak, ülkenin NATO'ya girmesiyle birlikte elbette Finlandiya'nın arabuluculuk ve tarafsızlık tavrı da ortadan kalktı. Rusya olası bir Finlandiya saldırısıyla NATO'yu karşısına almayı cesaret edebilir mi bilmem. Ama olası bir işgal edilme durumunda Finlandiya hükümeti kendine oldukça güveniyor.
Bir saldırı olursa vatandaşlar ülkenin dört bir yanındaki sirenler tarafından uyarılacak ve telefonları en yakın sığınağa sığınmaları için onları uyaracak. Herhangi bir çarpıtmaya mal vermeden bu işlerin böyle ilerlemediğini de eklemek istiyorum. Deprem tatbikatı sırasında o bildirimler bize de gelecekti. Ama tatbikatta bile bana o mesaj ulaşmadı. Depremde şebekeler çekmedi. Finlerde durum nasıl olacak? Buna şimdiden bir şey demek imkansız. Söyleyebileceğim tek şey çok ciddi telekom yatırımları gerekebilir ve Finlandiya'nın telekom yatırımlarına ayırdığı bütçeye erişim hakkına sahip değilim. Olaylara bir de askeri açıdan bakacak olursak Finlandiya'nın beş buçuk milyon nüfusa sahip olduğunu söylemiştim. Bu nüfusun iki yüz seksen bini asker. Zorunlu askerlik sistemi Finlandiya'da da mevcut ve Finlandiya Avrupa'daki en büyük topçu kapasitesinden birine sahip. Gayri safi yurt içi hasılalarının yüzde ikisini savunmaya harcıyorlar. Ayrıca Finlerin yakın dönemde Sovyetler Birliği ile iki kez savaştığını da unutmayalım. Kış Savaşı ve Devam Savaşı olmak üzere her iki savaşta da Finlandiya topraklarını başarılı bir şekilde savundu ve ülkenin tamamen işgal edilmesini önledi. Bu savaşlar Finlandiya'nın askeri direnişi ve bağımsızlık iradesini gösteren önemli bir dönüm noktalarıdır. Videoyu bitirmeden önce çılgın bir projeden bahsetmek istiyorum. Helsinki'nin iki yüz kilometrelik bir yeraltı tünel ağına sahip olduğundan bahsettim. Bu ağın tüm ülkeyi kaplaması ve genişletilmesi için de planlar da var. Fakat bunun dışında başkent Helsinki'yi Estonya'nın başkenti olan Tallinn'le yüz kilometre uzunluğundaki bir denizaltı demiryolu tüneliyle birbirine bağlamak istiyorlar. on beş milyarlık bu dev proje neden mi bu kadar önemli? Bu sadece iki başkent arasındaki seyahat süresini indirmekle kalmayacak. Aynı zamanda Estonya'nın Helsinki'nin barınak ağına erişmesini de sağlayacak. Olası bir saldırıda insanlar bu ulaşım yoluyla doğrudan ülke dışına çıkabilir ya da daha ilginç bir şey söylemem gerekirse bu tren sayesinde NATO askerleri hızlıca Finlandiya'ya gelebilir. Estonya'nın da bir NATO üye ülkesi olduğunu hatırlatmakta fayda var. Evet, elimden geldiğince detaylı bir şekilde size Finlandiya'nın neden fethedilmez olduğunu anlatmaya çalıştım. Peki sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Beni buraya kadar dinlediğin için teşekkür ederim. yüz bin yolunda kanala abone olup beni destekleyebilirsin. Ben zaten aboneyim, farklı şekilde destek olmak istiyorum diyorsan yorum ve beğeni atmayı unutma. İstersen katıl üyesi de olabilirsin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.